Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir keylogger nasıl yapılır ondan bahsetmeye çalışacağım. Fazla uzatmamak açısından programı baştan sona yazmayacağım. Sadece yazdığım kodları açıklamaya çalışacağım. Ve keylogger'ın nasıl bir şey olduğunu e, göstereceğim. Şimdi öncelikle keylogger'ı çalıştırıp program bitiş aşamasında nasıl bir şey olduğunu e, görelim. Program şöyle bir şey. Ee, bir e-posta adresi, şifre ve e, göndereceğimiz e-posta adresini tutan bir e, text box var. Ve şurada iki tane checkbox var. Log dosyası mail ile gönderilsin mi ya da mail adresim bilgisayara kaydolsun mu gibi. En altta da e, bir combo box var. Burada da boyutlar yazıyor. Göndereceğimiz dosyanın boyutları Ee, nasıl olsun, on kilobayt, elli kilobayt diye bölümlendirdim. Ee, üç tane butonum var. Biri başlat butonu. Program açılır açılmaz başlamayacak. Yani istersek onu da yapabiliriz ama şu an için ben program sadece başlat butonuna bastığı zaman başlamasını istiyorum. Stop butonum var. Ee, stop butonuna bastığım zaman program E, kaydetmeyi durduracak. Bir de çıkış butonu var. Çıkış butonuna basmadığım sürece program kapanmaz. Buradaki çarpıya bassam dahi şöyle basıyorum. Program kapanmış gibi duruyor ama F on iki kısa yolunu kullanarak programı tekrardan açabilirim. Öyle bir özellik ekledim. Yani birinin kapatmasını istemiyorum programı. Programı başlatırsam ilk başta şu e, e-posta adresini falan girmem gerekiyor. E, rastgele bir şeyler giriyorum gibi. E, şifre giriyorum. Rastgele bir şey. Ve buna gönder diyorum. Şu da rastgele bir şey olsun. E, bunları ellemiyorum. Başlat diyorum. Başlat dediğim zaman gördüğünüz gibi şurada bir tane dosya oluşturdu. Dosya ismini e, tarihten aldığı için böyle uzun sayılardan oluşan bir kısım. E, bu daha önce oluşturmuştu. Şimdi şuna bakıyoruz. Herhangi bir şeyler yazıyorum ekranda. Bunları aşağı indiriyorum. Hatta isterseniz Şunu kapatabiliriz de. Böyle ama kapanmadan arka planda çalışıyor şu an. Yazıyorum. Belgelerimi açtım. Ben bazı tuşlara basıyorum. Ee, ondan sonra bilgisayarıma gireyim mesela. Deneme diye yazdım. İstediğim herhangi bir klasörün içine girip ya da masa üstünde yazdım. Ve şimdi programı geri açıyorum. Stop diyorum ve çıkış diyorum. Şimdi neler yaptığına bakacağız programın. Şimdi şurada bir tane dosya oluşturdu. O dosyanın içinde neler yazdı? Bu masa üstünde istediğim bir yerde bastığım zaman, yani tanımlanamayan bir program olduğu zaman unknown diyor. Ve şöyle bir şeyler yazdık. Belgelere girdik. Ee, sonra işte bilgisayarıma girdim. Şunları yazdım. Bilgisayarımda deneme yazmışım ama E'ye basmamışım. Ee, şöyle en son F on ikiye bastım. F on ikiye bastığımda da programı açıp kapatma olayını, yani pencereyi gösterip gizleme olayını söylemiştim. Bunun dışında şuraya save mail diye bir tane text dosyası oluşturdu. Bu aslında bir çerez gibi düşünebiliriz. Yani e, mail adresim buraya kaydoluyor. Eğer bu dosya yoksa baştan oluşturuyor. E, varsa bu dosyanın içindeki veriyi okuyarak istediği bir mail adresine e, oluşturduğumuz dosyayı gönderiyoruz. Şimdi isterseniz programın e, nasıl çalıştığına bir bakalım. Geri geliyorum ve dosyamın solution'ını açıyorum. Evet. Solution'umuz açıldı. Ve solution'da gördüğünüz gibi bir tane form var. Bir de mail sender diye bir e, class'ım var. Mail sender'a daha sonra değineceğim. Öncelikle şu formumu inceliyorum. Demin bahsettiğim gibi e, text box'lar var, label'lar var, checkbox var, combo box var ve butonlar var. Şurada da ufak bir e, link vermek için bir label oluşturdum. Şimdi iki tane timer'ım var.
Şimdi içeriğine bakalım. En baştan itibaren kodları açıklamaya çalışalım. Şurasını önemli değil. Ee, başka bir şey için yapmıştım onu. Önemli olan class'ın içerisine şu kodları yazmak ve şunu. Şimdi açıklamaya çalışalım. Şu iki e, D L L dosyasından import edilmiş e, iki tane fonksiyon var. Int ve key tipinde iki tane veri alıyor bunlar. Bunlar klavye tuşlarını yakalamaya yarıyor. E, user otuz iki D L L dosyasını kullanmak için şu D L L import'u kullanmak zorundayız. E, ondan sonra şurada yine e, D L L import kullanarak user otuz iki D L L dosyasını çağırdık ve get Windows text diye bir e, fonksiyon tanımlanmış. Bu fonksiyon e, aktif olan pencerenin üzerinde yazan şu mesela keylogger tire Microsoft Visual Studio, bu yazıyı e, almamıza yarayan bir e, değer, e, integer değer döndürüyor. E, ne değer döndürdüğü bizim için çok önemli değil şu an için. Sadece bu fonksiyonu çağırdığımız zaman e, bize bir pencere üstündeki ismi alacağını biliyoruz. Şimdi bir takım değişkenler tanımlamışım burada. Bool, kapansın, true, stream writer, e, mail sender, file info. Şunları geçiyorum. Bunlar şu an için e, önemli değil. Sonra bakacağız bunlara tekrardan. Şimdi hemen fonksiyonumuza bakalım. İlk fonksiyonumuzda public string e, active app title diye bir fonksiyon tanımladım. Bu fonksiyon e, aktif olan pencerenin ismini bize döndürmesini istiyorum. E, string olarak döndürecek. Int hwnd hatırlarsanız şurada e, get Windows text fonksiyonunun içinde int hwnd diye bir değişken vardı. Bir de string builder s diye bir değişken var.
Bir de int nmax count, yani e, string'in karakter sayısı, maksimum karakter sayısı. Çok takılmaya gerek yok. Öncelikle şuna baktığımız zaman bu fonksiyonu çalıştırdığımızda bize bir int değer döndürüyor. E, string builder diye bir builder tanımladım. E, bu da yirmi dört karakterden oluşan bir string gibi düşünebilirsiniz. Int e, int length, yani boyutu, e, genişliğini alan bir değer tanımladık. Ve yani yukarıdaki H W N D gibi düşünebilirsiniz. Get Windows Text, e, aktif text'i H W N D'ye gönderdik. Ve string builder'ı bu fonksiyona gönderdik. Bir de capacity, yani e, boyutu as title'ın, yani gönderdiğimiz dosyanın boyutu e, gönderdik. Yani bu bir metot. E, çok fazla nasıl çalıştığına bakmayalım. Şu an için sadece bu fonksiyonu çağırdığımız zaman string, e, string builder'a bir tane text mesajı atacağını bilelim. O text mesajı da şu e, title dediğimiz pencerenin başlığıdır. Yani bunu string builder'a atar. E, ve şöyle bir şey var. E, if var. Eğer ki dosya ismimiz e, sıfırdan küçükse, yani hiçbir şekilde dosya ismi yoksa veya e, daha büyükse dosya ismimiz, yani şurada verdiğimiz karakter sayısından daha fazlaysa dosya ismine return'e unknown, yani bilinmeyen dosya ismi. Dikkat ederseniz demin göstermiştim bazılarında, yani sıfır olduğundan dolayı hiçbir karakter içermediği için unknown e, değeri döndürüyor. Diğer türlü else, yani else kullanmadım burada. If'ten sonra string title e, sb title nokta to string, yani sb title dediğim şurada string title'ı to string'e çevirerek return'e bu değeri istemiş oldum. Yani bu aktif pencereyi çağıran bir fonksiyon. Bunu kullanmasak da olabilirdi ama düzenli bir şekilde hangi programa ne yazdığımız, yani keylogger için önem arz ediyor.
Şimdi bir diğer fonksiyonumuz e, tuş yakala. Bunu şimdi değinmeyeceğim. Hemen dur. E, load'a bakalım. Form'un load'unda. Şimdi formun load'una baktığımız zaman şunlara gerek yok. Şunları silebiliriz. Silmeyelim, kalsın. Geliştirme için daha sonra kullanabiliriz. Şimdi file nokta exist dosya adı. Dosya adı diye bir e, text dosyası varsa, şey yoksa log yaz eşittir new string writer dosya adı. Şimdi dosya adı neyi? Dosya adı diye bir değişken var yukarıda. Şurada dosya adı datetime nokta now to file time diye bir dosya adı oluşturduk. Yani e, o uzunca rakamlardan oluşan dosyanın ismi buradan geliyor. E, o anki tarihi ve dosya ismini text dosyasının, e, dosyasının ismine veriyor ve toString ile bunu string'e çeviriyoruz. Şimdi bu dosyamız varsa, yoksa yani daha doğrusu yoksa, bu dosya yoksa yeni bir dosya oluştur ve dosyanın ismini o anki tarihi ata. Var ise dosyayı aç ve dosyayı e, içindeki text'e ekle anlamında append text, yani text eklemek için kullanılır. Dosyanın içindeki text'e eklemek için. Ve şurada timer'ı start iki yap. E, timer iki start demiş. Buna takılmayın. Şimdi sonra geçeceğim buna ne olduğunu.